Şaar günlüklerinden herkese merhabalar. Bugün Yeranbelen'deyiz. Annemin bahçesinde. Sezonun ilk yeni dünyasını toplayacağız. Vallahi özlemiştik. Tam zamanı da geldi. Yeni yeni sararmaya başladı yeni dünyalar. Bu yeni dünyanın da cinsi çok güzel. Çok da tatlı oluyor. Hem iri hem tatlı. Yemesi de çok güzel. Evet. Bayağı sararmış. Sezonu açtık yeni dünyada. Çok da güzel görünüyor. Oh, çok iyi. Şöyle sarılarından toplayalım biraz. Bu bir aşılı bir fidan ama ne aşısı bilmiyorum ama tadı çok güzel. Erkenden de vermeye başlıyor. Tam zamanı geldi. Hemen annemi ziyaret ettik tabii. Bugün iftardan bir önceki, son iftardan bir önceki gün. Yani yarın orucu bitiriyoruz inşallah. Bugün de iftardan sonra yeni dünyalarımızı yiyeceğiz. Aşağıları hemen bitirmişler. Aşağılarda çok yok. Şu yüksek tepelerde kalmış. Bu da bir avokado ağacı. Bir bakalım şöyle üst tarafına alabileceğimiz yerde var mı? Ön tarafta kalmış, biraz yükseklerde var. Hemen gelen geçen hemen yemiş başından. Enginlerde kalmamış. Bunda kuş yemiş, kuşun nasibi. Zaten kuşlar bizden çok yiyor yeni dünyayı. Yani az bir sararmaya görsün. Hemen başına toplanıyorlar. En tatlıları da, en güzelleri de tepelerde olur. Kuşlar tatlı bırakmıyor hiç. Sarılarını hemen gelip yemeye başlıyorlar. Neyse. Şu taraftan toplayalım yetişebildiğimiz yerde. Yakında merdiven vurmak gerekecek buraya.
İftardan sonra yemeğe. Çocuklar çok bayılıyor buna. Çok seviyorlar. Göktuğ'yla Gökçe. Bayılıyorlar yeni dünyaya. Hayatın bu güzelliği var işte. Her şey elimizin altında. Dikersen her şey oluyor burada. Tamam, çok güzel. Tepeler nasıl da sararmış hemen. Aslında birkaç gün oldu sararmaya başladı ama çok hızlı sararmış. Çok güzel de görünüyor. Bu akşam iftardan sonra bunlar yenecek. Bize afiyet olsun o zaman. Herkese selamlar. Yine görüşmek üzere. Ben biraz daha toplayacağım çocukları.